Ben Musab bin Umeyr, İslam'da Peygamber Efendimiz'den sonraki ilk öğretmenim. Hem annem hem de babam tarafından Kureyş'in asil ve zengin ailelerinden birinin çocuğuyum. Ailecek gayet rahat bir hayat sürdürüyorduk. Ama bütün bunlar bana yetmiyordu ve arayışım devam ediyordu. Ben aslında aradığımı daha ilk gördüğümde bulmuştum. Sorularımın bütün cevabı Allah Resulü'ndeydi. Ben aslında ilk müminlerden biriyim. Ancak Resul-i Ekrem'in peygamberliğine şiddetle karşı çıkan ailemin buna izin vermeyeceğini bildiğimden onun yanına bir süre gizlice gidip geldim ve namazlarımı da gizlice kıldım. Ailem durumu öğrenince hayatımda zor bir dönem başladı. Ailem ben Müslüman olduğum için beni hapsettiler ve yolumdan dönmem için bana çeşitli baskılar yaptılar. Fakat dinimden vazgeçiremediler. Sahip olduğum her şeyden vazgeçtim. Her şeyimi bırakıp hicret ettim. Eski rahatlığımdan hiçbir iz kalmadı hayatımda. Ama Allah ve Resul'den asla vazgeçmedim. Ben aynı zamanda Uhud şehitlerinden biriyim. Mekke'nin en zengin iki ailesinden birinin çocuğuyum. Ama örtülecek kefenim yoktu. Vücudum, kaftanım ve ayak tarafım da otlarla örtülmek suretiyle defnedildim. Bu dünyadan bir metre bez bile götüremedim. Ama çok daha fazlasını Allah Resulü'nün muhabbetiyle ona komşu olmaya yolcu edildim.